Ulu bir çınar. Evet. Ulu bir çınar ağacının yanında bir kabak filizi boy göstermiş. Bahar ilerledikçe bitki çınar ağacına sarılarak yükselmeye başlamış. Yağmurların ve güneşin etkisiyle müthiş hızla büyümüş ve neredeyse çınar ağacıyla aynı boya gelmiş. Bir gün dayanamayıp sormuş çınara: "Sen kaç ayda bu hale geldin? Hey ağaç, sen kaç ayda bu hale geldin?" 82 yılda demiş çınar. Gülmüş. Çiçeklerini sallamış kabak ve demiş ki 82 yılda mı? <laughs> Ben neredeyse 2 ayda seninle aynı boya geldim bak. Çınar şöyle bir bakmış. Doğru demiş. Doğru. Günler günleri kovalamış. Ve sonbaharın ilk rüzgarları başladığında bizim kabak önce üşümeye, sonra yapraklarını düşürmeye, soğuklar arttıkça da aşağı doğru inmeye başlamış. Sormuş endişeyle çınara, korkuyla. Hey, bana bak ağaç, neler oluyor bana? Çınar çok sakin demiş ki ölüyorsun. Niçin demiş kabak. Acıyla sormuş niçin? Cevap çok basit çınar için. Demiş ki benim 82 yılda geldiğim yere sen 2 ayda gelmeye çalıştığın için.